Türk düşünce hayatının önemli isimlerinden, dünya edebiyatını Türkiye'ye taşıyan ve ardında evrensel bir külliyat bırakan Cemil Meriç, doğumunun 100. yılında etkinliklerle hatırlanıyor. Bahçelievler Belediyesi, Cemil Meriç'in adını verdiği kültür merkezinin açılışını hafta sonunda gerçekleştirdi. Kültür Merkezi'nde fotoğraf ve sözleriyle Cemil Meriç sergisi açılırken Meriç'in sosyolog ve yazar kimliği düzenlenen panelde masaya yatırıldı.
Düşünür, yazar, sosyolog Cemil Meriç, doğumunun 100. yılında Bahçelievler Belediyesi tarafından bir dizi etkinlikle anılıyor. Etkinlikler İstanbul Kitapları Sesli Kütüphanesi'nde Cemil Meriç eserlerinden Seçmeler adlı kitabın tanıtımıyla başladı. Ve cumartesi günü etkinliklere bir yenisi daha eklendi. Cemil Meriç'in daha önce hiç yayınlanmamış fotoğraflarının, kitaplarından seçme pasajların ve sözlerin yer aldığı serginin açılışı Cemil Meriç Kültür Merkezi ile birlikte yapıldı. Bir hafta boyunca Kültür Merkezi'nde görülebilecek olan sergi daha sonra belediyenin diğer kültür merkezlerini de dolaşacak. Kültür Merkezi'ndeki fotoğraf ve sözleriyle Cemil Meriç sergisinin ardından bir de panel gerçekleştirildi. Cemil Meriç'in düşünce hayatına etkilerinin konuşulduğu panele Profesör Doktor Ümit Meriç, Beşir Ayvazoğlu ve Ali Saydam konuşmacı olarak katıldı.
Yaşanmaz hale getirmiş Türkiye'yi. Önümüzü göremiyoruz yani. Geleceğimizin olduğuna bile
Cemil Meriç panelinin moderatörlüğünü ise Ayşe Böhürler üstlendi.
Kültür insanlarının önemini bize anlatmış bir edebiyatçıdır kitaplarıyla. Ben kitaplarının sayısını
Yaklaşık 2 saat süren panelde Cemil Meriç'i anlamanın önemi ve Meriç'in Türk düşünce hayatına katkıları ele alındı.
okuyacak kitap bile bulamazdık. Elimize bir tane kitap geçerse okumaya meraklı arkadaşlar sıra beklerdi.